Ezgi, odanızı topladınız mı?
Evet.
Bakayım, kontrol edeceğim odanızı topladınız mı? Bakalım toplamışlar mı? Hii, hani nerede? Nerede toplamamışsınız ki bu odanızı siz? Hii, ay şuraya bak, ne kadar dağınık bunlar ya. Hii, onlar ne? Bırak çabuk, bırak bırak.
Yok.
Çocuklar, bu maskeleri kim koydu buraya?
Biz bilmiyoruz.
Bu maskelerden ışık çıkıyor, gördün mü?
Evet.
Hii, yoksa bunları biri mi bıraktı buraya?
Anne öcükan paylaşmış o bebek.
Kim bıraktı bunları Ezgi?
Öcükan bakmış o bebeği.
Örümcek adam mı? Bu maskelerin ışıkları yanıyor ya. Nasıl yanıyor böyle bunlar?
Ama beyaz ışıklar.
Ege, bunlar bence sihirli bir maske. Ben size söyleyeyim bak, bunları dokunup da sakın takmayın.
Anne.
Tamam mı Ezgi? Sakın sakın dokunmayın. Buyur.
Çok merak ediyorum. Çok korktum.
Merak mı ediyorsun?
Evet.
Ya Ezgi, ya bir şey olursa?
Başım
Tak bakayım o zaman. Neyi takacaksın? Örümcek adamı mı takacaksın? Tak bakayım. Ay inşallah bir şey olmaz. Bak ışıklar nasıl yanıyor ya. Ezgi, ne oldu sana, gördün mü? Örümcek kadın oldun ya. Ezgi, seni nasıl kurtaracağız şimdi? Ezgi, efendim.
Anne, beni kurtar. Korkuyorum.
Nasıl kurtarayım seni Ezgi?
Var.
Ege, ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız bunu?
Onu iğne yaparım. İğne yaparım.
Ege, nasıl kurtaracağız?
Bak buldum. İğne yaparım.
İğne mi yapalım?
Evet.
Ya iğne değil de okus pokus yapsak mı acaba?
Yapınca gitmez.
Gitmez mi? Bir deneyelim mi?
İğne yapınca gider.
İğne mi? İğne, iğne, iğne. İğne al Ege. Ege iğneyi al, burada iğne.
Nerede?
Al al bak şurada bak.
Burada.
Evet orada. İğneyi batır bakayım, git örümcek adama. Git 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 git. Batır. Ezgi çıkar çabuk maskeyi, maskeyi çabuk çıkar. Gördün mü, örümcek adam oldun ya Ezgi ya. Bir daha takma o maskeyi, tamam mı? Ege, şimdi ne olacak? Buradaki maskeler de yanıyor, ışıkları.
Anne.
Deneyelim mi onları da?
Anne.
Efendim?
Ben Batman'e.
Batman mi deneyeceksin?
Anne Batman burada.
Yavaş yavaş tak Ege. Bak hala ışıkları yanıyor. Tak bakayım.
Bak bunun Batman'in şeyi kopmuş.
Aa evet. Şöyle bir şey olmaz artık. Ege, ne oldu sana, gördün mü? Ben sana takma dedim ya. Ne oldu sana böyle, bak nasıl oynuyorsun Ege ya?
Anne beni kurtar.
Nasıl kurtarayım Ege ya? Az şu haline bakar mısın ya? Sen böyle çocuktun, böyle miydin ya? Ne oldu sana böyle?
Çok komik. Çok komik.
Evet, çok komik olmuşsun. Hemen seni kurtarmam lazım. Ezgi git iğneyi yap bakayım. Hadi git yap. İğneyi cıs diye batır. Evet. Ege, ne oldu sana az önce ya? Değişik değişik oyunlar oynuyordun.
Batman.
Bir daha o Batman maskesini takmıyorsunuz, tamam mı?
Takma ya. Hulk'u mu takacaksın? Ne o? Hello Neighbor'ı takma dur. Ezgi bak gördün mü, bir şey olmadı Hello Neighbor'da. Bakayım. Yok, Hello Neighbor'da hiçbir şey olmadı Ezgi. <laughs> Ya demek ki bu sahteymiş. Bu olmadı. Bak bunun ışıkları yanmıyormuş. Olmadı. İyi bari ya. Geriye Hulk kaldı. Deneyelim mi Hulk'u?
Örümcek kaldı.
Evet, örümcek adam ve Hulk kalmış.
Onların ışığı yanıyor.
Evet, yanıyor ışıkları da. Al bakalım, tak bakayım.
Burada bozulmuş.
Tamam, tak bakayım. Ezgi. Ezgi gördün mü? Hulk adam oldun ya. Ben sana takma demedim mi o maskeyi Ezgi? Işıkları yanıyordu onun. Ezgi duymuyor musun beni? Ya Ezgi nasıl kurtaracağım şimdi? Tekrar da iğne mi yapmam gerekiyor sana?
Anne ayaklarında iğne var.
Ayaklarım da bağlanmış Ezgi. Ezgi hemen kurtar Ege. Koş iğnesini yap. İğneyi al yatağın üstünden. Evet bas iğneyi ona.
İğne bozulmuş.
Bozulmuş mu? Tak tak iğneyi çabuk, Ezgi'yi kurtar. Ezgi kurtaralım mı seni? Kurtarmayalım mı? Ezgi sen kurtar Ezgi'yi. Boş ver, sen kurtar oğlum. Bas iğneyi. Çabuk çabuk bas çabuk. Yoksa bu canavar olacak hadi. Bas çabuk bas. Ege iğneyi bas. Evet.
Hoppa.
Evet Ezgi kendine geldin sonunda. Bir daha bu maskeleri takmıyoruz, tamam mı? Siz kimliklerinizi kaybediyorsunuz yoksa bunların karakterleri oluyorsunuz. Hello Neighbor'da bir şey olmadı ki. Hello Neighbor hiçbir şey olmadı sana. Bir daha takmıyorsunuz, tamam mı Ege? Hayır. Hulk'u takma, çıkart çıkart. Çıkart, hayır takma takma, bir daha Hulk olmanı istemiyorum. Hayır örümcek adam olmayacaksın. Çıkart çabuk dedim sana. Çıkartır mısın? Hayır olmayacaksın ya. Ben gidiyorum.